Herkese merhaba. Şimdi genellikle e, bizleri tanıyan birçok insan Cane Corso ve Malinois gibi ırklarla çalıştığımızı bilir. Şimdi bizlerdeki süreç aslında şöyle ilerler. Köpeklerde beslenmeye yönelik. Yıllarca tabii ki de herkes gibi e, şu kuru mamayla köpeklerimizi besledik ama aslında köpeklerimizi neden çiğ besliyoruz kısmı önemli bir konu. Şimdi bütün köpeklerin doğası gereği bu canlıların hepsi etobur canlılardır. Ve doğaları gereği beslenen bütün canlılarda aslında e, insanlarda olup insansal hastalıklar diyeyim aslında insanlarda olan hastalıkların birçoğu kuru mamadan sebep. E, tabii ki hiçbir marka bir şey isim vermeyeceğim. Bakın dediğimiz gibi bunlar bizim yaşadığımız şeyler. E, ve genellikle de yabancı dilimde iyi olduğu için global kaynaklardan öğrendiğimiz içerikler. Ben köpeklerimi hiçbir zaman kuru mamayla beslemiyorum. Beslememe sebeplerimi de burada ufak ufak anlatıyor olacağız şimdi sizlere. Şimdi buradaki kısım köpeğimizi çiğ besliyor olmamızdaki en temel sebep İçerisinde bir Cane Corso'nun aşağı yukarı e, ortalama ırk standardında olması gereken kilo, fizyolojik yapısı elli beş elli altı hadi diyeyim maksimum ki old type'lar da var. E, old type'ları da hadi işin içine dahil edeyim. Aşağı yukarı altmış altmış bir kilo arasında değişebilir. Ha üstü var mı? Var ama bu e, biraz Cane Corso'dan çok Napolitan Mastiff'e yönelik bir kilolanma şekli. E, gen havuzunda illaki Napolitansal nokta var. Şimdi bununla beraber çiğ beslememizdeki en temel sebep aslında sağlıksal açıdan. Yıllarca köpeklerimize verdiğimiz bu kuru mamalar, dediğim gibi hepiniz gibi bizler de verdik. Vermeme sebeplerimize geldiğim zaman aslında e, birçok köpeğimde hangi kalite mama olursa olsun A kalite, B kalite, C kalite yani ve orta segment, düşük segment, en üst segment gibi düşünün. E, benim nezdimde hiçbirinin birbirinden farkı yok. Üretiliş şekillerini, üretildiği yerleri, e, içine konulan maddelerin ne olduğunu işin gerçeği e, çok iyi biliyoruz. Bundan sebeptir ki tabii ki de her şeyin bir satış politikası olduğu için e, bizlerin veya insanların genellikle mamada verdiği şey aslında ambalaj parası. Bu noktayı geçtikten sonraki benim köpeklerimde yaşadığım diyeyim, bak benim diyorum gene, e, kimseyi aslında işin içine katmıyorum ama birçok insanın köpeğinde yaşadığı problemler, problemlerin sebebi olabilecek bir beslenme şekli kuru mama. Şimdi birçok köpekte şunu görürsünüz. Köpeğinize mamasını verirsiniz.
Mamayı yer, inanılmaz derecede bir su tüketimine yönelir hayvan. Gelir gider su içer, gelir gider su içer. Dolayısıyla çok su içen bir hayvanda köpek sahiplerinin <laughs> yaşadığı en büyük problem bir, tuvalet rutinini alıştırmada çok büyük problemler yaşarsınız. Sağlıksal kısmına geldiğimizde de şöyle düşünmek durumundasınız. Böbrekler çok fazla çalışır. Dolayısıyla belirli bir süreç ve zamandan sonra böbrek iflasları, taş döken hayvanlar, deri cilt problemlerine girmiyorum bile. Ben tamamen iç organsal olarak yaşadığımız problemlere değiniyor olacağım. Bununla beraber şimdi e, bir köpeğimiz var. Badem adında Labrador, yedi, yedi yaşında artık. Tabii ki de köpek de yıllar boyunca sadece kuru mamayla beslenen bir canlıydı Badem. Bir yerden sonra köpekte şunu gördük. Maalesef bademde ülser var. Dolayısıyla beslenme şekilleri köpekler için önemlidir. Şimdi bu noktada tabii ki de <clears throat> yani kuru mamanın icadını aslında veyahut mamanın icadına çok ufak değineceğim ama hani e, ilk beslenme şekli konserve mama olarak çıktı. Ki bu çıkış noktası da askeri veya polis köpeklerinin uzak görevlerde beslenmeleri için hazırlanan bir mama sürecine girdi dünya. Dolayısıyla ilk çıkan şeyler yaş mama dediğiniz konserve mamalar. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndaki demir kıtlığından sebep e, bu yaş mamalar konserve kısmı artık demir ihtiyacı çok fazla olduğu için kuru mamalara döndü ve sonrasındaki kısım şurada başladı. Pet sektörü gün geçtikçe ilerlediği için kuru mamaların <clears throat> aslında iş köpeklerinin dışında diğer bütün köpek sahiplerine kadar ilerleneceği bilindiği için çok büyük bir sektör haline geldi. Ama ve lakin gerçekten e, sağlıksal açıdan bakıldığında ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemem. Yani bunu gerçekten bilimsel açıklamasını da e, yapmak bize düşmez işin gerçeği. Çünkü biz beslenme uzmanı değilim ama e, köpeklerin beslenmesi konusunda gayet çok e, köpeklerin beslenmesi konusunda çok fazla bilgiye sahibim. E, bundan sebeptir ki şimdi kuru mama evet çok kolay bir beslenme şekli. Sadece mama poşundan dinden alır, mamasına koyup köpeğinize veriyorsunuz. Ama yaşanılan problemlerde şöyle bakıyorum ben genellikle. Veteriner hekimler de günün sonunda bir sağlık personeli. Doğru mu? Sağlıkçı, doktor. Ee, insanlardaki yani bizim hastalıklarımıza bakanlar da bir doktor. Ben şunu şu şekilde kıyaslıyorum.
Doktora gittiniz, hastalığınızın teşhisini doktorunuz koydu. Size ilacını satar mı? Veya satıyor mu? Satmıyor. Sizi reçetenizi yazar, eczaneye gönderir. Siz buna yönelik ilacınızı temin ediyor olursunuz. Benim anlamlandıramadığım kısım, veterinerler de bir sağlıkçı olduğu için neden bir köpeğe bu beslenme şeklini satıyorlar? Gerçekten bu beslenme şekli onlar için doğru mu? Gerçekten işlerine yarıyor mu? Bilmiyorum. Bana enteresan gelen kısımların başında bu geliyor. Bununla beraber köpeklerde yaşadığımız bu sağlıksal problemlerin dışında köpeklerin ihtiyaç duyduğu su tüketimi normalinde çiğ beslemeye başladıysanız bir köpeğinizi şunu görürsünüz. İhtiyacından fazla su içmeyecektir. Bunun sebebi arasındaki farka değiniyor olayım. Buna biraz su dökerseniz bu kocaman olur. Kuru mama yiyen hayvanlarda midede şişen bu besin köpeğin midesinde bir yangıya sebebiyet verir. Ve dolayısıyla köpek sürekli bu yangıyı dindirmek amacıyla su içmek ihtiyacı duyar. Bizlerdeki gibi nasıl sürekli kuru ile beslenirseniz bazen dersiniz ki ya kardeşim midem rahatlasın. Bir atıyorum bir tas, bir tas çorba içeyim veya atıyorum biraz daha e, sulu gıdalar tüketeyim. Aynı mantık. Bunun için yani bizlerin köpeğin, köpeklerimize daha doğrusu bunu vermiyor olmamızın <clears throat> birçok aslında ana se- temel sebebi var. Hani daha fazlasını açıklamak isterim ama yani bu videoda giremem. Vallahi bütün mama firmaları bizi sniper'la vurdururlar. Yani şimdi bu kısma geldiğimiz zaman içeriğinin ne olduğunu bilirim. Kendi hazırladığımız mamalar bunlar. Ee, ve her köpeğin her yaş aralığında yavruluğundan gençliğine, yetişkinliğine kadar bu hayvanların beslenme şekillerinde gramajları, içeriklerini change ederim. Bu change noktasına baktığımızda atıyorum bir ay veya bir buçuk ay domuz içerikli bir mama hazırlarken bir ay tavuk ve balık hazırlıyorum. Bir ay dana ve atıyorum kuzu içerikli beslenme şekillerinde çiğ beslenme mamaları hazırlıyoruz. Tabii ki de bunun içerisindeki sadece et değil. Bunun içerisinde organlar var, sebze var, ufak bakliyatlar var, bazı tohumlar var, atıyorum bazı yağ içerikleri var. Ee, bunun için yani bu beslenmeye yönelik bu videoda bir formül vermeyeceğiz ama e, özelden ulaşırsanız hani çiğ beslenmeye yönelik gerçekten hani kendi hazırladığımız da demeyeyim ama yurt dışında konuştuğumuz ve görüştüğümüz bu tip köpek beslemesi yapan firma sahipleri olduğu için onların e, Türkiye ayakları yok ve dolayısıyla onlardan birçok noktada formülizasyonunu temin ediyorum.
Bu süreç böyle ilerliyor. Şuna geleceksek, yani atıyorum üst segment bir kuru mama verdim, aldım diyelim. Veyahut çiğ mi besleyeceğim? Çiğ beslerim arkadaşlar. Ee, bak Bakis şu anda onuncu ayına girdi. Bakis şu anda ee, kaç? Ha, Bakis mi? elli üç kilo civarında. Ee, tabii o tartıldığından bayağı önce geçti. üç ay <laughs> falan geçti en son tarttığımızda. Ee, elli üç elli dört kilo civarında. Bundan sebeptir ki bizim çiftlikte çalışan, atıyorum çiftliğe bakan veteriner hekimler bizim köpeklerimizde sadece rutin aşı döngüsünü yaparlar. Onun dışında hiçbir sağlıksal problem bulunmuyor. Çünkü doğaları gereği besliyoruz bu köpekleri. E şimdi bütün herkes şuna çalışır. Benim köpeğim büyüsün, kocaman olsun e, veya fizyolojik açıdan çok sağlıklı olsun isterler. Ama ve lakin farklı farklı bir sürü vitamin, mineral, protein tozu, o su, bu su bir sürü içerik karıştırırlar. Hiçbir şekilde bir içerik ekstradan karıştırmayız. Yediği sadece bu. Aldığı mineral, vitaminler ve beslenme şekli bu. İhtiyaç duyduğu ve duyacağı bütün vitamini, minerali, proteini, her şeyi bu gıdadan zaten fazlasıyla alıyor. Şu anda tabii ki de hani şimdi bir cane corso olduğu için bunu söylüyorum. Ee, <clears throat> günde en az bir kilo et yiyorlar. Yani bir kiloluk bir çiğ beslenme formu var. En az. Ee, bundan sebeptir ki bir cane corso falan besliyorsanız, yani mastiff ırkına yönelik bir hayvan besliyorsanız gerçekten beslenme noktasındaki <laughs> maliyetleri yüksek. Bunun en temel <laughs> şahidi Cihan. <laughs> Ee, yeri geldiğinde bazen kendi cebinden bile koyup temin eder. Şimdi bu kısma geldiğimizde ee, köpeklerimizi dediğim gibi çiğ beslememizin en temel sebepleri gerçek formuna ulaşmaları ve sağlıksal açıdan hiçbir problem yaşamıyor olmaları. Bazıları için şöyle düşünüyor olabilirler. Ee, ya çiğ veriyorum, köpeğimde parazit olur. Şimdi parazit, e, yanlış anlamayın ama şurada yürürken bile bir köpeğin parazit kapma ihtimali bundan kapacağı parazitten çok daha yüksektir. Bunun sebebi bağırsak sistemleri. Yani bu hayvanlar yediği içeriği, eti, türevi sindirip dışarı atıyorlar. Bizler gibi uzun bir bağırsak sistemine sahip değiller. Yani parazit oluşumu çok daha azdır. Tabii ki de. Ee, güven. <laughs> Oğlum akşam mamanı yedin. Bu sadece senin videon için çıkarttığımız bir mama. Tamam dedem. Ee, şimdi Parazitsel kısma geleyim gene tekrardan ama e, tabii ki de ne olursa olsun köpeğimizi bizler çiğ beslediğimiz için normalinde atıyorum iki ayda üç ayda bir iç parazit hapı veriyorsak çiğ beslediğimiz zaman bir köpeğe her zaman koruma amaçlı bir buçuk ayda bir iç parazitlerini, yani kırk beş günde bir iç parazitlerini veriyor oluruz. Şimdi bu noktadaki hani parazitsel kısmına hadi artık hafif hafif geçeyim ama şimdi tabii ki de bunu hazırlamanın şu anda bu soğuk, yani donuk bir şekilde ee, bu fazla çözülmeden de bunu yukarıya çıkartıyor olacağız ama şimdi işlem aslında şu: hiçbir ısıl işlem görmemesi gerekir. Isıl işlem göre, gören etler atıyorum veya kemiksel veya protein türlerinde ee, hem protein değerleri çok fazla daha düşer hem de e, mesela tavuk derler insanlara. Tavuk çok tehlikelidir derler. Şöyle bahsedeyim. Bak, e, mamanın köpeğinize yaptığı etkiden çok hafif bahsedeyim. E, şimdi bir köpek doğduktan sonra mide asidi bir koyunun kemiğini eritebilecek düzeyde bir mide asidine sahiptir. Ama vücut şöyle çalışır. Kuru mama veya atıyorum bir kemik sel bir sertlikte olan bir nesneyi eritme ihtiyacı duymadığı için vücut bu asit salınımını geriye çeker. Dolayısıyla kuru mama ile beslenmeye başladıysa ve sürekli hayatı boyunca kuru mama ile devam edecekse bu asit salınımı neredeyse yok denebilecek seviyelere düşer. Şimdi bunun içindir ki e, hani bizlerin tabii ki veteriner birçok arkadaşımız var. Ya onlarla konuşuyoruz. Kimisi mesela köpeğine kemik veriyor ama hayvan kemiği yemiş, çıkartamıyor. Bazı bir aslında bağırsak yırtılmalarına falan sebebiyet verebilir. Ama bu hayvanlar doğduklarından beri çiğ beslendikleri için tavuk mesela, tavuk alerjisi dedikleri mantık. Ee, ben işin gerçeğini söyleyeyim. Gerçekten e, böyle çiğ işlenmemiş bir tavuğa alerji gösteren bir köpekle hiç denk gelmedim. Farklı farklı bir sürü ırktan hayvanımız var ki Cihan da e, şey yapar. Mesela Pomeryanlara bile çiğ besleriz. Pomeryan ya, küçücük hayvan, iki kilo üç kiloluk hayvan. Ee, yani Cane Corso, hani Malinois falan geçtim. Şimdi bu hayvanlar yedikleri zaman o mide asidi her zaman oluştuğu için katır kutur, kendin biliyorsun kocaman but veriyorsun hayvana kemiğinle beraber katır kutur yer. Kakaya bir bakarız, kaka da beyazlık dahi görmezsin. Kemiği iyi, tamamen öğütmüş artık mide. İncecik, yani incecik, yani kemiğin parçasını göremezsin. O kadar çok o kemik paramparça etmiş. Mide asidi böyle bir şey. Ama sen hayatın boyunca bu gibi hayvanları diyeyim ben. Diğer hayvanları geçtim hadi. Kuru mamayla beslemeye kalkarsan Benim nezdimde e, işiniz biraz zor. Bunun için köpeğinizi, ben köpeklerimi severim ki mesela benim buradaki birçok veteriner tanır. E, benim köpeklerim çok kıymetlidir. E, çok büyük problemler yaşarım. Köpeğime yanlış bir şey olursa, yanlış bir aşı yapılırsa <laughs> bundan sebeptir ki e, nasıl baktığımı hepsi iyi bilir. E, bu gibi bir hayvanınız varsa benim nacizane tavsiyem, bakın tekrardan söylüyorum. Kuru mamayla köpeğinizi beslemeyin, beslememeniz de gerekir. Dünyadaki besleyiş şekillerinden şöyle bile bir örnek vereyim. Genellikle Cane Corso'larda mesela yabancı üreticilerde veyahut e, eğiticilerde deyip beslenme şekilleri hayvanın tamamen dürtüsü yok olmasın diye av dürtüsünü atıyorum kocaman tavuk parçasını atar sağa sola, hayvan koklaya koklaya bulur. Hem hayvanın av dürtüsünü tetiklersin, hem beslenme dürtüsünü tamamen zirveye çıkartırsın bir hayvanın. Bak, aa, bunu yiyemeyiz. <clears throat> Bunun için yani köpeğinize böyle bir hayvanınız varsa nacizane tavsiyem dediğim gibi ben çiğ besleme taraftarıyım. Tabii ki de çiğ besleme bu arada ben kafama göre aldım, gramajını koydum, attım içine eti meti değil arkadaşlar. Her şeyin fazlası da zarar, eksiği de zarar. Bundan sebeptir ki protein koyacağınız protein miktarı belli. Koyacağınız sebze miktarı belli. Koyacağınız sakatat miktarı belli. Bunların her birinin bir formülizasyonu var. Ha dedem, ha güzelim, bunu yiyemeyiz ama. Bunu artık yemeyelim. Yani bugün iki kiloya yaklaşırsın onu yersen artık. Yani iki kilo da yeme artık. Değil mi dedem? Tamam, hepimiz öpüşebiliriz. Sorun yok. Ee, salya mı etti sakalını?
Şey,
Ulan bakis. Her yerimi salya ediyorsun o dedem. Yani bunun için hani biz neden çiğ besliyoruz? Ben hangi köpeğim olursa olsun neden çiğ beslediğimi hani kısa da olsa örnekleriyle anlatabildiğimizi düşünüyorum. Ee, bilmiyorum, bakın dediğim gibi hiçbir marka falan bir şey söylemiyorum. Bunlar bizlerin yaşadığı birebir tecrübeler. Burada otelde kalan köpeklerde bile, yanlış anlamayın, fabrikatörlerin köpekleri falan var. O hayvan, koca minyatür şnauzer bir tane hayvan A plus bir mamayla beslendi hayatı boyunca, bir buçuk yaşında hayvan taş döküyor. Yani bunlar normalinde köpeklerin doğasında olan şeyler değil. Kanserler, kitleler, yok böbrek yetmezliği, ülser. Yani bunlar normal hastalıklar değil. Ne verdiğinizi bilin. Evet, haklısınız, bu çok kolay. Mamasını dök kabına yesin. Evet, bunun içeriğini hazırlamak Zaman ister ve gerçekten e, belki de bir kuru mama paketine göre biraz daha maliyeti yüksek. Şimdiki kısımda yani ben e, aşağı yukarı beş senedir Türkiye'de aslında dört beş tane firma var ve her geçen gün aslında beslenmeye yönelik e, <clears throat> bunları hazırlayan firmalar artıyor. Ama tabii ki de dediğim gibi bilmiyorum, içeriği bir şeyler içerikleri yazıyor ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemem. Bunun için bak, yani bir köpeğin gelişimini, köpeğinizin gerçekten sağlıklı olmasını istiyorsanız bizlerin nacizane tavsiyesi beslenme şeklinizi buna change edin derim. Bununla beraber kimisi şunu yapar. Bununla beraber köpeğine çiğ beslemeye kalkar. İkisini karıştırmayın. Bağırsak sisteminde bazı problemlere sebebiyet verebilirsiniz. Eğer ikisiyle birlikte verirseniz, yani takviye olsun diye atıyorum kuru mama koyuyorsunuzdur. Genellikle büyük ihtimalle göreceğiniz kaka böyle çamurumsu, e, tam ishal değildir ama böyle çok mülayim bir kakayla karşılaşıyor olabilirsiniz. Çünkü içeriklerindeki etkenlerin köpekte yarattığı şeyler farklıdır. Ee, yani köpeklerdeki çiğ beslenmeye yönelik dediğim gibi bakın formül isteyen olursa özelden ulaşırsanız paylaşıyor olurum. Ama onun dışında tabii ki de burada günün sonunda bu bir hayvan sağlığı ve gerçekten sağlıkla alakalı olan bir konudur beslenme. Dolayısıyla burada bir formülizasyon kimseyle paylaşmıyor olacağım. Ama hani ben en azından kendi tecrübelerimdeki kendi formülizasyonlarımızı isteyenler olursa paylaşıyor oluruz. Öyle mi yaparız Can?
Evet.
<laughs> Ee, artık bir sonraki videoda görüşüyor oluruz. Kendinize iyi bakın. Ciao Bella. Tamam dedem. <laughs> Bak. Evet Can abinle.